Kuzu, sen ne arıyorsun burada? Hadi sofraya.
Bir şey mi yanıyor?
Ben yemek yeri kapattım ama.
Atlas! Atlas! Atlas!
Yanıyor yukarıda.
Ne?
Yanıyor.
Atlas! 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 Çabuk yangın tüpünü getir, çabuk! Atlas!
Çabuk aşağıya git. Çabuk uzaklaşın buradan. Aşağıya.
Ben bir şeyler bulayım. Buraları temizlemek için.
Allah'ım. Bu neyin cezası? Kızıma bunu nasıl reva gördün sen Allah'ım?
Tamam geçti.
Geçmedi. Hiçbir şey geçmedi.
Kardeşim, bu akşam bak bir görmek yok. Kararında. Zaten bak ilaç kullanıyorsun.
Oğlum beni niye o zaman buraya getirdin ya?
Lafa bak ya. Sanki seni konuşturmanın başka bir yolu var da bana bunu soruyor. Niye getirmiş? Evet, koca oğlan. Dinliyorum kardeşim.
Anlatacak bir şeyim yok oğlum benim.
Tamam. Ben yine de dinliyorum ama. Peki madem. Sen ne zaman istersen o zaman anlatırsın. Tamam.
Sağlığına.
Mesele bu işte, bu kadar belli. Yani bana bağırıp durmasının ne anlamı var sen söyle şimdi.
Hayır, anlamı yok.
Yok da ne?
Yok. Belli ki takmış işte bir şeye.
Tamam da neye taktı işte onu anlamıyorum.
Oğlum bana bir araba laf söyledi. Gözümün içine baka baka sonra çekti gitti ya. Hiç sormuyor yani. İyi misin? Vuruldun. Nasılsın diye hiç umurunda bile değil ya. Var mı böyle bir şey?
Ya tamam kardeşim de kız o herifi özlediği için kalkıp gitmedi ki ya.
Oğlum gitti mi gitti. Gitti mi gitti. Benim için bu önemli. Tamam mı? Arkasına bile dönüp bakmadı ya.
Ya abartma Allah'ını seversin Ömer ya. Ya ben sana yat oğlum kalkma dediğim zaman iyiydin. E şimdi mi aklına geldi vuruldun?
Ya sen niye sürekli bu vurulma muhabbetini açıyorsun? Kapattık bu konuyu oğlum.
Tamam kardeşim açmıyorum. Tamam geçti gitti. Anladım ben seni. Tamam tamam.
Hiçbir şey anlamadın ya. Hiçbir şey anlamadın oğlum.
Yani işte belli ki İskender'e gitmene takmış.
Ya ne yapsaydım ben? Ali'nin durumunu benden iyi biliyor ya.
Tamam zaten sen yanlış bir şey yapmadın ki canım. Allah Allah.
Evet.
Hayır yani Ömer'in derdi Ali falan değil.
Ya bırak Allah aşkına ben İskender'in nesini?
E işte.
Ay yani ya benim İskender'le ne işim olur? Benim başka çarem yoktu yoksa gider miyim oraya?
Yani herkes bitti, rüya mı kaldı ya İskender'le konuşacak? Sen adama tokadı vur, nişan yüzünü kaldır, suratını at. Ondan sonra bir şey olduğu zaman onu benden başka kim iyi tanıyor ki? Gidip ben konuşayım falan filan. Çok acayip yani, anlatabiliyor muyum sana? Gitsin kardeşim, yakınları yok mu bunun? Amcası teyzesi yok mu? Arkadaşı yok mu? Kankası yok mu? Gitsin onlar konuşsun ya. Yani herkes bitti, rüya mı kaldı bir tek birader?
Ya canımın içi bunun yakınlıkla arkadaşlıkla ne alakası var? Suç ortaklığı oğlum bu. Sen söyle bana. Rüyadan başka kim gidip bu meseleyi o herifle konuşabilirdi oğlum? Kim susturabilirdi ya?
Birader öyle bir şey değil bu ya.
Neyin derdindesin oğlum? O zaman onu bana söyle.
Benim bir derdim yok birader, tamam mı? Bu konuyu kapatalım.
Hayır kapatmayacağız. Tamam mı? Kapatmayacağız. Madem açtık bu konuyu konuşacağız kardeşim. Kız bütün gece başında bekledi lan senin. Kızın aklı gitti oğlum seni orada öyle görünce. Ne diyeyim?
Korktun mu lan gerçekten?
Korktu tabii ki ya. Çok korktu oğlum. Ha ama sen kardeşim hala inanmıyorsan bence sen git bu gece kendini bir yerden böyle at. Ben de telefonla çekeyim kızın nasıl bir halde olduğunu getirip sana izleteyim kardeşim. Ha? Herhalde o zaman inanacaksın ya Ömer.
Birader inanmama öyle bir inanmama değil ya.
Kıskandığı şeye bak ya.
O yüzden diyorum Rüyacığım. Yani bunun acaba anlamı neydi falan filan gibi şeyler arama yani. Çünkü yok.
Evet.
Yani zaten mantıklı davranıyor olsa böyle saçma sapan bir kıskançlık yapmaz.
Değil mi? Yani bu zaten kıskançlık da değil. Yani kıskançlık başka, öküzlük başka çünkü.
Yani aynı şeyler hemen.
Benim gitmem gerekti, ben gittim. Ben yanlış bir şey yapmadım. Beni suçlayamaz.
Tabii ki canım.
Buraya da yazıyorum. Benden özür dilemedikçe ben onun yüzüne yüzüne bakmam. Bakmam.
Bence de.
Bence de doğrusunu yaparsın yani ama sadece şey yapmadan, bağırmadan, gece oldu komşu.
Hayır bağırmıyorum ki ben. Bir şey anlatıyorum ya, bağırmıyorum.
Tamam.
Tamam.
Hı hı.
Ben yatacağım.
Bu saatte.
Bu saatte.
Sandviç falan yerdik.
Aç değilim ben.
İyi tamam.
Yatacağım.
Tamam.
İyi geceler.
Sana da.
Hani sen bana dedin yani niye inanmıyorsun, neden inanmıyorsun diye.
Evet.
Ben kendime inanmıyorum. Duruma inanamıyorum ki. Yani rüyayla bizim yaşadığımız bu durum, bu olaylar falan filan yani hiç inandırıcı gelmiyor. Yeminle gelmiyor.
Ömer, ben o kızın sana nasıl baktığını gördüm kardeşim. Tamam mı? Işık var ya onun gözlerinde. Sen bana güvensene oğlum.
Oğlum olay da bu zaten.
Lan ümit var diyorum, ümit. Mutlu olacağın yerde kendine dert arıyorsun be.
Oğlum asıl mevzu da o ya. Yani öyle bir dert olur ki, o kadar güzel bir dert olur ki. Yani Rüya beni sevse, ben onu sevsem, yani mutlu olsak. Oğlum benim aklım gider lan.
Daha ne istiyorsun lan sen? Ha?
Oğlum haddimi bileyim istiyorum. Bundan bir ay önce olsa, yangın falan olmadan önce böyle bir kız bana bakar mıydı lan?
Bakıyor şimdi ama kardeşim.
Oğlum kafası karışık. Ne yaptığını bilmiyor. O kim, ben kimim? O da böyle bir kendince bir rüyanın içine dalmış, orada öyle savrulup gidiyor birader. Yani mahalleye geliyor, çocukları görüyor. Aa diyor ne kadar eğlenceliler. Halı çırpan teyzeye giriyor. Aa ne kadar garip. Oğlum bizim dükkana geliyor. Eşyalara öyle turist gibi bakıyor lan. Ama bir zamandan sonra sıkılacak birader. Alışacak. Artık ilginç gelmemeye başlayacak. E alıştığı yerde de bir yerden sonra sıkılacak. Kim olduğu gelecek aklına. Ondan sonra gitmek isteyecek. Belki de çekip gidecek. E ben? Sonrasında ben ne yapacağım? İşte çay içtiği bardak burada kalsın. Kimse ellemesin. Aman onun oturduğu koltuğa kimse oturmasın. Belki bir daha geri gelir de böyle bıraktığı gibi görsün diye her şeyi. Öyle kendi kendime kalacağım yani. Bekleyeceğim ki gelecek mi diye. Belki de gelmeyecek oğlum.
O zaman sen gidersin kardeşim.
Şey mi diyeyim?
Ne?
Rüya Hanım, hatırlarsanız bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı. <laughs> Şu an hala fakir. Bak gururunu da ayakları altına sermiş gelmiş karşınıza. Siz hala yüzüne bakmıyorsunuz.
<laughs> Aynen tam bunları söyle. Aynen yakışır. Kardeşim
Hı.
bunu da o zaman geldiğini düşünürsün ya.
Ne?
Ben diyorum ki bugün ne bak, bugün ne? O kız sana o gözlerle bakıyor mu? Bakıyor. Sen niye bakmaktan korkuyorsun?
Korkma oğlum. Ha? Ne olur ya en kötü?
Ne olur ki?
Ha? Ne bileyim yürümez biter. Hani diyorsun ya böyle bir tane koltuk var. Senin dükkanına en çok girip çıkan adam zaten benim. Ha? Ben de saygı duyuyorum kardeşim. Ne o koltuğa otururum, ne o bardağı tutarım. Vallahi yapmam bak.
Yani illa bu derde bulaş diyorsun ha?
Sonunu düşünme diyorum kardeşim. Düşünme.
Doğru söylüyorsun.
Hadi getir bardağı, hadi. Belliydi bunun böyle olacağı.
Bir şey içmedik ki oğlum daha.
Ne?
Bilmiyorum seninle sonumuz ne olacak? Belki bu aşk ölümsüz, belki yarım kalacak. Bilmiyorum seninle sonumuz ne olacak? Belki bu aşk ölümsüz, belki yarım kalacak. Her gün değişiyorsun, avutuyorsun beni. Bir bilmece gibisin, çözemedim ben seni. Seninle başım dertte, ne yapsam bilmiyorum. Canımdan bir parçasın, söküp atamıyorum. Seninle başım dertte, ne yapsam bilmiyorum. Canımdan bir parçasın, söküp atamıyorum.
Bazı gün darılırsın, bazı gün barışırsın, bazı günde kaybolur, hasrete karışırsın. Bazı gün darılırsın, bazı gün barışırsın, bazı günde kaybolur, hasrete karışırsın. Her gün değişiyorsun, avutuyorsun beni. Bir bilmece.